Ece? Abicim, derdini söylemeyen derman bulamaz. Neyin varsa anlatsana bana. Böyle ruh gibi ortalarda geziniyorsun.
Yok bir şeyim abi ya. Yok diyorum ya.
Bak annem de çok merak ediyor. Böyle odalara yalnız başına kapanıyorsun falan.
Abi ben dışarıda da yalnızım. Odama kapandığımda da yalnızım. Değişen hiçbir şey yok ki.
O nasıl laf kız? Biz ne güne duruyoruz burada?
Abi sen de yoktun.
Benim isteğim dışında gelişen olaylar yüzünden ben yoktum. Ama artık buradayım. Ne sıkıntın varsa birlikte çözeceğiz.
Demek ki bazı şeylerin çözümü yokmuş.
Ölüm dışında bütün her şeyin çaresi vardır abicim.
Haklısın galiba. Babamın ölümüne de çare bulamamıştık değil mi? Ne kadar üzülsek de geri getiremedik onu.
Güzel Ecem. Yapma böyle.
Ben ne kadar ağlarsam ağlayayım. Ne kadar üzülürsem üzüleyim. Geri dönmedi.
Bak kızıyorum he. Beni üzmek için mi böyle yapıyorsun? Ben varım artık. Senin saçının teline kimse zarar veremez. Duydun mu beni? Sen benim göz bebeğimsin. Ben burada olduğum sürece seni kimse ağlatamaz. Tamam mı? Her zaman arkandayım senin. Kendini yalnız hissetme.
Ay aşkım. Vallahi gözlerim yaşardı. Utanmasam ağlayacağım.
Kızım rahat ettirmeye çalışıyorum seni işte. İki başlısın sen. Ya sana da yaranılmıyor ha.
Vallahi tek canım varken gün yüzü görmedim. Bu iki canın keyfini süreyim biraz değil mi? Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten hala şoklardayım. Aman nazar değmesin.
Vallahi bir alemsin Yılmaz ya. <laughs> Bir günün bir gününü tutmuyor. Ama ben bu modeli çok sevdim, söyleyeyim sana. Artık hep böyle davranırsın değil mi aşkım? Hı? Ne oldu? Suratın düştü. Hayırdır? Alındın mı yoksa?
Ya bir şey takıldı kafama da. Necüş, benim paraya ihtiyacım vardı. Sende para var mı kız?
Ne parasıymış o?
Ya ben şimdi seninle takılmak için insanlardan borç aldıydım biliyor musun? Artık ısrar ediyorlar. Öde, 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 öde. Ya yarın çoluğum çocuğum olacak. Başım belaya girmesin. Vereyim de kurtulayım diyorum.
Doğru mu söylüyorsun lan?
Kız vallahi doğru söylüyorum ya. Bak iş arıyorum zaten. Tırıp tırıp her tarafa haber saldım. Ben kazanınca sana veririm. Sen de yerine koyarsın tamam mı? Çocuğunun babasını mağdur etme be. Yıkın ben.
Yuh.
Kız ödeyeceğim diyorum. Fazlasıyla ödeyeceğim hem de diyorum.
Al bakalım. Git hallet işlerini. Kimseyle ters düşme.
Ulan helal olsun be. Büyük kadınsın be. Gel buraya bir gel. Şş, para sayma makinesi yapayım sana. Hadi ben kaçtım.
Hadi, hadi.
Kaçtım ben kaçtım. Al bunu. Çakal. Bunu da al. Hadi koçum. Kimseye çaktırmadan hallet bu işi tamam mı?
Tamam abi.
Koş.
Güle güle canım. Gene beklerim hayatım.
Teşekkür ederim. Çok güzel oldu canım.
Fıstık gibi oldun. Şahanesin. Oğlum kime bakıyorsun? Sana söylüyorum. Oğlum konuşsana. Deli misin, sulu musun, nesin? Kime bakıyorsun? Hayda. Kaçtı gitti. Korku filmi gibi. Darbukası da var. Zaten bütün anormaller beni buluyor ya. <laughs> Bir akıllı da beni bulsun be. Tövbe estağfurullah.
Heh, ne yaptın lan? Verdin mi not? Bu ne oğlum? Lan ben seni taahhütlü mü yolladım?
Yanına gelecek abi.
Nereden biliyorsun lan?
Beni gördü. Eğer salak değilse buluşma yerine çağırdığını anlamıştır.
Doğru lan. Vallahi helal olsun. Kuntize bak ya. Ulan doğdukları gibi tabletle oynuyorlar zaten ha.
Bak bu bronz yaldızlı ojeler çok güzel Naciye abla. Birkaç tane alalım. Bak İpek ablaya nasıl da yakıştı.
Kız tatile gitseydim daha çok yakışırdı. En azından daha çok yanardım, tenimin rengi kırılırdı.
Hemen boş ver. Biz de seneye gideriz tatile.
Vallahi ben bu yaz bitmeden oğlumun yanına gideceğim galiba Antalya'ya. Gelinim çağırıp duruyor.
Aa, çok iyi ya. Allah'ım bana da nasip et böyle gelin. Cana yakın, hürmetli.
Amin.
Merhaba.
Yok artık.
Kız duasının bitmesini beklemeden geldi resmen.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Biz de şimdi hamarat gelinlerden söz ediyorduk. Ne güzel görünüyor.
Vallahi sizin için yaptım. Ben bir gideyim de tabakları koyayım getireyim çaylarınız da bitmeden.
Maşallah, maşallah.
Niye gidemedi hala?
Ne bileyim ben anlamadım ki. Naciye ablacığım.
Canım.
Ben bir gideyim de üstümü değiştireyim. Şöyle güzel bir şeyler giyeyim olur mu?
Tabii, tabii giyin. Açılış bu, önemli bir şey. Giyin, süslen, öyle gel.
Oldu o zaman. Orada görüşürüz.
Görüşürüz canım.
Hadi oyalanmayalım, bir an önce gidelim abinin yanına.
Anne daha erken değil mi ya? Hem benim ufak bir işim var. Ben onu halledip hemen geleyim mi?
Ne işin var kız?
Abime sürpriz yapacağım. Açılış için ufak bir sürpriz. Halledeyim geleyim.
Ha, iyi akıl etmişsin. Aferin kız. Tamam, geç kalmam. Hadi gidelim. Canım oğlum, bir tanem.
Hoş geldin anneciğim.
Hoş bulduk yavrum. Hayırlı uğurlu olsun. Allah'ım utandırmasın.
Sağ ol anneciğim. Ece nerede?
Ece, ah, <laughs> Ece. Ece'nin aklı bir karış havada. Geleceğim dedi. Neredeyse gelir, merak etme.
Ha, iyi.
Hoş geldin teyzeciğim.
Hayırlı uğurlu olsun yavrum.
Çok teşekkür ederim.